Arkadaşlar merhaba. Bugün bahisçisikayetçi.com sitesinin gördüğü en büyük dolandırıcılığı sizlerle paylaşacağız. Başrolünde melekleriyle son zamanlarda sürekli gündemde olan Bahsegel sitesi var. Şikayete başlamadan önce, yani konuşma kayıtlarını kontrol etmeye başlamadan önce şuradan bir bakiyenin altını çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi 578K gibi bir bakiyesi var arkadaşımızın. Şikayete geçelim, yani konuşma kayıtlarına geçelim. Analovic 28 kullanıcı adım. Bir hafta önce 8K para yatırdım. Hiç bonus almadım. Ve Sweet Bonanza'da paramı katladım. Çekim yapmak istiyorum ama hep iptal ediliyor yazmış. Lütfen biraz bekleyin yazılmış. Kontrol ediliyor yazılmış. Anıl arkadaşımız lütfen bahane üretmeyin, paramı verin demiş. Bir haftadır farklı farklı şeyler söylüyorsunuz. Biriniz inceleme diyor, biri işlem sırası diyor, diğeri güncelleme diyor yazmış. Anıl Bey hesabınız incelemeye alınmış ve inceleme yapılıyor. Güvenlik birimi incelemeyi tamamlayınca size bilgi verecek demişler. Ardından da bu süre zarfında hesabınızdaki bakiyeyi kullanabilir ve oyunlara katılabilirsiniz demişler. Yani şuradan şunu anlıyorum ben. Paranızı harcayın birazcık, birazcık azaltın. İşte kaybedin, en azından ödenebilecek bir duruma gelsin ya da ne bileyim tamamını kaybedin de biz de rahat edelim <laughs> diyorlar gibi. Ben oyunlara katılmak istemiyorum, artık paramı çekmek istiyorum. Hesabımın neyini inceleyeceksiniz? Zaten hiç bonus almadım ve sadece Sweet Bonanza oynadım. Yani bir oyun oynadığını, hiç bonus almadığını söylemiş burada arkadaşımız. Endişelenmeyin Anıl Bey. Birkaç güne bu inceleme biter ve paranızı alırsınız. Bu süre zarfında yeni çıkan Pragmatic Play'in bir oyununu önerebilirim sizlere. Belki kasanızı katlarsınız demiş. Hala oyun önerme peşinde. Adam daha nereye katlasın? Zaten yarım milyon var hesabında. Yani bir an önce oynasın kaybetsin diye can atıyorlar anladığım kadarıyla. Kardeşim ilk gün sorun yok. Çekiminizi işlem sırasında dediniz. Geçen gün sağlayıcıya aktarılmış ama ödenememiş diyordunuz. Dün sitede güncelleme var, yakında bitecek diyordunuz. Şimdi hesabınızda inceleme var diyorsunuz. Nereye kadar sürecek bu? Yani türlü türlü bahaneler üretilmiş. Gördüğümüz kadarıyla. Hiçbir söylediğiniz birbiriyle uyuşmuyor demiş sonra Anıl Bey. Devamını getirelim. Dediklerinizin hepsi yaşanmış. Dün güncellemeden sonra hesabınız incelemeye alınmış diye bir mesaj yazmışlar. Yani Anıl Bey'in söylediği her şey olmuş. Kendileri de bunu teyit ediyorlar ve sonra güncellemeden sonra da hesabı incelemeye alacakları tutmuş. Bazı olumsuzluklar üst üste gelmiş ama endişelenmeyin. Siz inceleme bitince ödemenizi alırsınız demişler. Bunların hepsini bahisçisikayetçi.com formunda paylaşacağını söylemiş Anıl Bey. Bütün ekran görüntülerini de almış, kanıtları da varmış, onları da söylemiş. Hemen kontrol ediyorum. Kısa süre hatta kalmanızı rica ediyorum Anıl Bey demiş. Herhalde burada bir üstüne danışıyor. Ya bu bizi şikayet ediyor, tehdit ediyor gibi. Neyi kontrol edeceksin ya? Ödeyecekseniz ödeyin, yoksa sizi şikayet edeceğim demiş burada Anıl Bey. Anıl Bey hiç endişelenmeyin. Bu inceleme kısa süre içinde bitecek. Siz Sweet Bonanza'nın keyfini çıkarın. Hala oyunun keyfini çıkarın diyor. Adam çıkarmış çıkaracak kadar yarım milyonluk olmuş zaten. Daha neyini çıkarsın? Parasını alıp onun keyfini çıkarmak istiyor. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bir haftada paramı alamadın. Her gün başka bahaneler üretiyorsun. Daha bir de Bonanza'nın keyfini çıkaracakmışım yazmış. O da benim gibi düşünüyor. Hiçbir sorun yok Anıl Bey. Güncelleme bitince biz size haber vereceğiz demiş. Şimdi dikkat ederseniz burada güncelleme diyor. Biraz önce inceleme var diyordu. Hemen şöyle yukarı çıkaracağım biraz daha. Dikkat ederseniz burada inceleme kısa sürede bitecek diyordu. Aşağıya indik. Şimdi güncelleme var diyor. Hani güvenlik birimi inceleme yapıyordu. Şimdi yine güncelleme nereden çıktı? Anıl Bey de aynısını belirtmiş zaten. Bir dediğiniz bir dediğinizi tutmuyor. Özür dilerim, yanlış söylemişim. İnceleme devam ediyor. Burada gene döndürmüş incelemeye. Bu süre zarfında bahis almaya devam edebilirsiniz. Hala bahis alma, bahis alma. Adamın bilinçaltına bahis almayı yerleştirmeye çalışıyorlar. Oynamayacağım kardeşim. Bir kuruşunu bile harcamayacağım. Oynayalım da kaybedelim diye çok beklersiniz demiş.
Güncelleme sonuçlansın diye bekleyin lütfen. Daha sonra size bilgi vereceğiz. Burada yeniden güncelleme diyor. Bir güncelleme, bir inceleme, bir güncelleme, bir inceleme. Ekran görüntülerinin hepsini aldım. Yarın savcılığa gidip oradan da şikayette bulunacağım. Tabii dilediğinizce işlem yapabilirsiniz. Sadece yasa dışı bahis oynamanın yasak olduğunu unutmayın. Yani diyor ki yasa dışı bahis oynamak yasak. Savcılığa gidince siz de ceza yemeyin. Alttan alttan burada böyle bir sopa gösteriyor. Ben ceza yemeye razıyım. Yeter ki yaptığınız yanınıza kalmasın demiş Anıl Bey. Endişelenmeyin. Biz gerekli önlemleri alıyoruz yazmış. Siz dikkat edin asıl yazmış. Burada artık Anıl Bey Allah belanızı versin demiş. Yani daha fazla bir şey demeye de gerek yok. Konuşma kayıtları zaten ortada. Hesap ortada, bakiyesi ortada, site ortada. Yani Bahsegel sitesi agresif reklamlarla son zamanlarda bütün bahisçiler tarafından biliniyor. Ancak gördüğünüz gibi kazananlara da gelince böyle türlü bahanelerle bekletiliyor. Yani bu siteden uzak durmanızı öneriyoruz bahisçisikayetçi.com olarak. Şikayetimiz buraya kadardı. Hepinize iyi akşamlar.